Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta jailbreak oynuyoruz. Bugün sizlere çok hızlı para kasmanın yollarını göstereceğim. Ee, polis olarak. Şimdi ilk önce e, şeyimize gidiyoruz. Hani orada bir yer vardı ya. E, silah silahları falan alıyorduk. Şimdi hırsızlar buradan kaçıyor ya. Biz onların kaçtığı yerde duracağız. Mesela bir ben hırsız gibi davranayım. Böyle bir geliyorum. Bunu bunu vuruyorum. Kaçmak istiyorum. Bir buradan girmek istiyorum. Bekliyorum. Bir de buradan kaçmak istiyorum. Şimdi şuraya geliyoruz. İlk önce şunları bir giyeyim. Şimdi şunu elinize alıyorsunuz bunun. Sonra da kapıyı sürekli açıp gidiyoruz. Sonra da birisini bekliyoruz. Oradan geliyor. Sonra da onu yakalıyoruz. Şimdi, şimdi bunu elime alayım. Ee, hırsızlar çok değildi. Şimdi şu haritadan bakalım. Kaç tane hırsız var? Bakın mesela biri. He, polis o. He, hırsız o. Hırsız. Gel gel hadi. Bakın geliyor şimdi. Girdi ya. Gir hadi. Bakın hemen girdiği anda tutuyoruz. Bakın şimdi param e, iki yüzlü altı yüze çıkardık. Hmm, şimdi birisi deniyor da. He, bu deniyor. Bu oyundan çıktı. He, bakın mesela mallardan biri geliyor. Aç, açalım kapıyı. Bakın şimdi bakıyordur. Bir daha bek- e, açılmasını bekliyor. Bakın gel. Niye gelmiyor bu? Beni mi gördü? Hı. Hala bakıyor. Şimdi böyle. Hatta koşayım. Koş koş. Geliyor mu? Oraya mı gitti? He, bakıyormuş. Gel hadi gir hadi. Durun. Aha. Bu niye? Böyle giyiliyor. Avantarı mı öyle yani? Dur seni bir önce yakalayayım. Sonra da gel seni düşüreyim. Lan, dur. Şimdi şuna. Buna ne oldu? Ya hadi bir. Dur dur seni yakaladım. Ne oldu lan buna? Eh, yakaladım sonunda.
Şimdi diğer e, para kasma şeyimize geçelim. Hırsızlar buradan çok kaçıyor. Şimdi ilk önce giriyoruz aşağıya. İlk önce şunu elimize alıyoruz. Mesela şuradan şuraya tutturuyorum. Bakın bir de buradan bin verdi. Şurada, burada durup onlara, onların gelmesini bekleyeceğim. Şimdi hırsız buradan gelecek ya. Geldi şimdi buradan. Şimdi şunu gördü. Ee, kafası karışacak. Bu burada ne yapıyor diye. Sonra da siz buradan arkasından gidip tutuklayıp para kazanabilirsiniz. Bu böyle hmm, e, bir para kasma yolu. Bir de buradan böyle izleyebiliriz. Kim geliyor diye. Vaktinde ineriz. Şimdi haritadan şurada iki hırsız görünüyor. Bir sürü hırsız görünüyor. Birisi geliyor galiba. Bakın şimdi. Durun bunu. Bunu diğer yöntemle deneyeyim. Bakın mesela yöntemin tekrarı oldu. Böyle yapabiliriz. Şimdi gelen hırsız yok. Heh. Ay yap dur be. Dur dur. Şimdi bakın şimdi geldi. Buna gidip hop tutuyoruz. Tutuyoruz. Şimdi e, üçüncü şeyimize geçelim. Şurayı vuruyorlar ya. Biz bunu bir vurayım. Ben bunu bir vurayım. Açılsın bu. Bunu açılma yöntemi yoktu. Şimdi bunları buradan E'ye bas, basılı tutuyor ya. Kaçmak için bakın. Böyle yukarı kaldırmaya uğraşıyor. Biz de buradan tam gördüğümüzde zaten yerde olacaklar orada, yani işte yerde. Sonra da onları e, tutuklarız. Malın birisi gelsin de. Mesela bu. Ya da buradan e, üst, üstlerine koşarsak e, birisi geliyor. Yani bu. Bunları geliyor. İnşallah buraya gelir. E, hepsi oradan kaçıyor. Kaç kaç. Evet. Aç onu. Nereden açılıyor bu? Bunları tuttum. Bir de dördüncü bir tane vardı. Şimdi bunları gördük. Kaçtılar, değil mi? Biz onların çıkışına e, gideceğiz orada. Kalacağız. Oo, burada çıktı. E, buradan mı çıkıyoruz? Çıkıyoruz. Hmm. Kaçıyorlar. Kaçmayacaksın. Sen de kaçmayacaksın. Bakın bu da bir tane yöntem. Şimdi bakın o level bile oldu. Paramız kaç? dört bin. İyi kasıyoruz. Onları da orada orada da bekleyebiliriz şimdi. Gidelim.
Mesela bunun üstüne bir tane araba koydum. Bir daha buradan çıkamayacaklar. Böyle. Şimdi bunun üstüne geldim. Bir tane araba koydum. Şimdi orada, oradan buraya gelip size deneme, deneme yapacağım. Oluyor mu olmuyor mu diye. Bu ne yapıyor? Ne yapıyorsun sen? He? Gel. Şimdi bunu daha yakaladık. Ee, ne yapacaktım? He. Deneme yapacaktım şeye. Şimdi buradan. Bu ne? He. He düştü. Şimdi. Kafasına yapıştı. Ee, ne yapacaktım? He, sona gidecektim. Şimdi buradan gidiyoruz. Şimdi ben oraya arabamı koydum ya. Umarım çekmemişlerdir. Bakayım şimdi. Çıkmak istiyorum, çıkamıyorum. Niye? Arabam var. Ee, bir de ee, polis arabası olduğu için binemiyorlar ama ben binebiliyorum. Çünkü onu ben koydum. Gidelim. Biraz hırsızlara yakalayacağız. He gel sana kapıyı açayım mı? Gel sana kapıyı açtım. İyilik yaptım. Hani silahçı vardı ya, ondan A K'yi alacağım. Şimdi şunu bırak, koy, bırak. A K'yi al. A K de çok iyi. İlk önce arabamızı modifiye edelim. Hmm. Modifiye etmesini gösterme, göstermedim de. Şimdi gösterelim size. Dur. Gir şuraya. Şimdi girdik. Arabanın motorunu şey yaptım. iki level. Hmm, şimdi trollümüze başlayacağız. Ve de size e, yeni arabamı göstereceğim. Hani şimdi şunlara başlayalım. İlk bir. Hepsi de. Lan bir dur. Ne oldu be? Hı hı. Uf, jetpack'i var. Lan bir de arabamı nasıl çaldı bu? O zaman. Lan bir dur. Yapabil. Aha burada. Gel gel gel. Gel hani. Hani. Gel mal. Uf. Gel bir daha. Ulan ne hava atıyorsun arabamla? Arabamı almış. Hadi gel, hava atıyordun hani. Dur bu.
Hadi gel. Gift. E, ne oldu lan size? Ne oldu? Hava atıyordunuz. Şimdi bunlar hepsine. Bir de böyle yapabiliriz. Mesela yanlarına gideceğim. Mesela şu. Gel. Bakın benden şey alıyor. Mesela bakın. Bana bildirim geldi. Nerede? Mesela uf, ikisi aldı. Dur. Seni tutuklayacağım. Tutuklayın şu an lan şunu. Keykartı var. Keykartı mı vardı? Aldı. Hı, şunu tutukladık. Bakın paramız altı bin. Hı, şunu da. He, bunlar bir şey yapmadı. Mesela şu. Gel. Nori. Gel. Sen de mi? Olsun, para kessin. Zaten paramız çok. Hadi al. Al alacağını. Hadi al. Al bir. Hadi almıyor mu? Evet, korkmaya başladılar. Bakın böyle. Para kasma yöntemi. Hı. Yersin. Sana idam yapacağım. Gel. Benim şeyim niye gitmiş? Oo, hepsi kaçıyor. Dur seni düşüreceğiz. Tutukladım seni. Şimdi buna yetişebilir miyim? Şey var buna elime. Hazırlayayım mı? Arabam gitmiş. Lan bir dur. Tekerleği patlat patlat patlat. Oy bak geldi. Hoş geldin. Git böyle. Hmm, bugün bugünkü şeyimizi açalım. Kutumuzu. Bakın şuradan inşallah adam akıllı bir şey gelir. Hmm, ne geldi? İnek. İnek şeyi. İne, ineği yapayım. Şimdi şunlara gel hadi. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın he? Böyle yere sıkıp onları tutuklayacağız. Trollümüz bu. Bugünkü. Bir de onları öldüreceğiz en son. Hatta bunlar bizi dövsün de. Şimdi en son öldürme yapalım bunlara. Öldüreceğiz. Hadi be. Oo, arabayı almış hava atıyorsun. Ne hava atıyorsun? Hayırdır? Evet. Gel hadi benden. Çal da. Alacağını.
Gel hadi, çaldın mı? Sizi düşürürüm. Şimdi buradan gideyim. Ee, şuraya bin. Uçağa bineceğim. İlk önce şunu tutukla. Gel gel. Ee, uçağa binelim. Uçtum. Çöle gidiyoruz. Paramıza bin eklendi. on bin oldu. Şimdi çöle doğru gidiyoruz. Buradan. Çöl nerede? Çöl neredeydi? Bu muydu? Evet. Çöle geldik. Buradan atlayışımızı yapıyoruz. Şimdi biraz uzağa gideceğim. Şuraya. Şu nükleer bombaya gideyim. Of. yirmi bin Robux benim yok o. Yoktu. Zaten bir tane bile yok benim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizlere Jailbreak'te hızlı para kasmanın yollarını gösterdim. Umarım işinize yarar. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoya görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.